Vermesin ya.
Hakikaten bravo lan Zühtü. Almanya'da o bir dene, burada o bir dene.
Yok lan öyle bir şey yok.
Vallahi Zühtü helal olsun sana be. Ben de gitseydim ben de alırdım bir Helga Alaman'dan.
Yok diyorum lan yok.
Sadece bir tane malı verdin lan.
Hakikaten almışken insan iki üç tane alma mı lan Zühtü?
Nasıl bir eski karısı?
Arkadaşlar ayıp olup durur gari ha. Yeter yani.
Kaç.
La arkadaşlar bu Duran Aga Helga nikah kıyacakmış deyip dururlar lan.
Hadi ya.
Hadi ya.
Kim diyor lan?
Lan Zühtü. Sen ne kızıp durun lan arkadaş? Eğer kızcaysa koy kızca. Karı senin karı değil. Onun karısı değil bu karı.
Arkadaşlar bak karı benim karı da ama artık ben boşadım onu. İlgilenmiyorum. Ne hali varsa görsün.
Ulan Zühtü. Hakikat Helga sen karın değil mi lan? Lan bu ortaya çıkmasın diye oynatıp durun değil mi lan?
Lan karı benim karı olsa söylerim. Kimden korkacağım lan ben?
Sen mi kimden korkacaksın Zühtü? Dürüyden, dürüyden.
Vallahi var ya Dürüye don paça koyuversen dışarıya be.
Yok lan Duran'ın yalanlarına inanmıyor Dürüye. Duran 40 takla atıveriyor ama ona kanmıyor. Ne demişler? Dürüye'yi kandırması kolay mı? He. Konuşup durunuz öyle.
Abi.
Ne?
Yengem.
Ne?
Hoş geldin Dürüye Ana.
Hoş geldin.
Ah, geldin.
He, geldim görmeye ama. Helga Hanım nerede? Allah Allah, ne bu havalar?
Biz zamanında sana çok söyledik. Ama sen bizi dinlemedin ki. Kale almadın ki bizi.
Ay.
Ne oluyor lan?
Abi.
Lan. Tek başına eczaneye girdi lan. Aha. Helga.
Abi. Gizli görüşme yapıp duracak bunlara.
Böcük nerede?
Cipte.
Ay ulan git fırla. Cipten böcüğü getir. İçeride böcük var. Bari konuşulanları kaydediveririz. Fırla, Ha.
Alıp gel hemen. Gel hemen.
Benim kaymak gerdanlım ya. Sen niye böyle gizli dolanmaçlı alengirli işlere girip durun ya?
Acaba ne konuşup durula?
Şöyle pencerenin altına geçelim.
Öyle mi diyor? Gel bakayım.
Ya hiçbir şey duyulmuyor.
Bir şey görüyor musun?
Evrak. Bir evrak verip duru. Bir kağıt var elinde.
Ne evra?
Hayır. Bilmiyorum ki hiçbir şey duyulmuyor.
Merdivene gayret.
Ey, ben söyleyeceğimi söyledim. Şartımı da dedim. Sen al bakayım bunu. 25.000 gayme var. Tamam mı? Şimdi sen de bana verdiğin sözü tutacaksın. İskender'i bana bırakacaksın. Çekip gideceksin.
Anlaştık biz. İskender beni ilgilendirmiyor. İskender senin olsun. Ama sen de verdiğin sözü tutacaksın. Anladın?
Tamam lan. Benim sözüm söz. Sen akşam İskender'i bana getir.
Duran, ben hemen eve gitmek istiyorum.
Tabii, tabii Helga. Lütfen, lütfen. Ben size kapıyı açayım. Buyurun lütfen. Siz buyurun. Evet. Lütfen. Evet. Lan buralar size emanet ha. Hadi bakayım göreyim sizi.
Merak etme, merak etme.
Haydi.
Sar geri bakayım.
Sen al bakayım bunu. Hah, al. Bak burada tam 25 gayme var. Tamam mı? Şimdi sen de bana verdiğin sözü tutacaksın. İskender'i bana bırakacaksın. Sonra buradan çekip gideceksin, tamam mı?
Anlaştık. İskender'i ben istemiyorum, merak da etmiyor. İskender sizin olsun. Ama sen de verdiğin sözü tutacaksın. Anladın?
Tamam lan. Benim sözüm söz.
Lan Dürüye İskender için Helga'yı ikna ediverdin ha?
Abi var ya bu yengemden korkulur ha.
Lan vallahi helal olsun. Demek İskender için sabahtan beri oradan oraya koşturup durmuş.
Canım benim ya. Bu yengem var ya süper bir insan abi.
Yalnız sakın ağzından bir şey kaçırayım deme. Bu konuşmaları bizim bildiğimizde hiç kimsenin haberi oluvermeyecek. Tamam mı yani gider ayak son dakikada ortam dinlediğimiz ortaya çıkıvermesin, tamam mı?
Tabii abi tabii.
Hah.
Dürüye anne, sen Zühtü abiye kızma, değil mi? O da çok üzülüp duru. Sen asıl var ya, küçük İskender var ya, onu düşün sen. O çocuğu çok yazık. O çocuk var ya, o kadının elini bırakılmaz. Bırakılmaz.
Zühtü'ye öyle bir oyun edivereceğim ki, onu öyle bir kıstırıvereceğim ki hiçbir yere zıplayamayacak. Yalnız senden iki tane şey isteyeceğim ha. Birincisi, İskender'e iyi davranacaksın. İkincisi, bana öyle büyük bir kanıt vereceksin ki Zühtü'yü şapa oturtuvereceğiz.
Sana öyle bir kanıt verecek ki ben çok önemli.
Sen karışma lan. Sen karışma lan. Bana bak. İskender'i sana vermeyeceğim. İskender benim tek oğlum. O benim soyadımın devamı. Soyadımı devam ettirecek lan. İskender benim tek oğlum, tek oğlum, tek oğlum.
Zühtü vah. Ne edeceğim şimdi? Ne edeceğim ben? Dur. Dur sakin. Sakin. Sakin dur. Sakin. Sakin dur.
Ellerine sağlık Dürüye.
Afiyet olsun.
Ey ben bunu bir kaldırıverem.
Oh, hadi kızım hadi.
Anacığım biz sana bir şey diyeceğiz.
Deyin bakayım.
Bir şey diyeceğiz ama sen babamın hiç haberinin olmaması gerekiyor.
O zaman sonra konuşalım. Ben yatmadan sizin yanınıza gelirim o vakit, tamam. Bak bu banla ilgili hindi gizli gizli ayıp olmasın. Yani yakışık almaz, biliyorsunuz mu?
İyi ana, tamam.
Ana biz zaten senle babamla ilgili konuşacağız.
Ha, biliyorum kızım, biliyorum da onun için diyorum zaten, akıllı kızım benim. Hadi. Hadi siz yatıverin, ben yıkayayım bulaşıkları tabii canım, hadi. Hadi yatın kızım, ben yıkarım yıkarım. Sonra da ahıra bir gidivereceğim. Hadi. Ha. Ne oldu lan Zühtü?
Direyim içeride darılıverdim, havalanayım diye çıkıverdim dışarı.
Ha,
Sen şimdi buraya benim kayfemi de yapağa getiriverirsin.
Tabii lan tabii. Yaparım. Nasıl olsun lan?
Ben kaymak gerdanım bilmiyor musun hala lan? Şekerli.
Lan ben bir şey merak ediyorum lan. Sen İskender'i özlüyorsun değil mi?
Ha, özlüyorum da. Neye sordun sen?
Öyle merak ediverdim hani böyle sabah pek bir telaş ediverdin de İskender için, onun için.
Ya ne edeyim, Dürüyem yani. Onun anası var, babası var, Nasip var ya.
Ya tabii, tabii lan. Bize ne can, tabii babası var tabii canım. Doğru demişsin.
O kim lan?
Ana lan İskender gelmiş.
Aa, İskender! Ne?
Anne, hayırdır Helga Hanım?
Ben Almanya'ya gidiyor. İskender getirdi, sen bakacak.
Tabii canım, tabii bakarım ben ona. Sen temelli mi gidiyorsun?
Ah, evet, ben temelli gidiyorum, sizden kurtuluyor. Ah, bu Zühtü'den de kurtuluyor.
Lan bırak yalan konuşma, işin gücün vardı ondan gidiyorsun sen, yalancı.
Ben yalan söylüyor, sen yalan söylüyor. Ben senden bıktı çünkü ben senden kurtuluyor. Ben gidiyor, gidiyor.
Ben de kurtuluyor senden, ben de. Sen niye ağlıyorsun lan?
Muti gidiyor.
Anne, paşam kıyamam ben sana. Gel biz seninle acık konuşalım. Ha?
Bak paşam. Bak ben biliyorum. Sen çok üzülüyorsun. Çok üzülüyorsun da. Ne edeceksin? Senin kaderin bu ya. Bak ben senin ananım ya. Sen büyü. Biraz aklın başına geliversin. Ben seni Alman'a göndereceğim ya. Mutin'i görmeye göndereceğim seni. O zaman sen büyük adam olacaksın tabii. Sen istersen orada kalacaksın, istersen burada kalacaksın. Canın ne isterse onu edeceksin ya.
Tamam Dürüye.
Tamam değil mi? Hem bak sana çok güzel bir haberim var. Sen Zühtü'ye amca demeyeceksin artık.
Was?
Vasya bu... Ben her bir şeyi bilip durun artık. Her şeyi biliyorum ben. Zühtü'ye amca diyordun ya. Artık demeyeceksin. Baba diyeceksin baba.
Oley! Oyun bitti yani.
Bitti ya. Bitti.
Nasip abi, Zühtü baba.
Hele aynen öyle ya.
Oyun bitti. O zaman benim büyük kompütür gelip duru.
Komptü?
Kompütür.
Ha tabii lan. Hemen gelip durun lan. Hemen gelip durun. Bak ben ne diyeceğim şimdi sana. Sen artık hani böyle ben biliyorum ya baba dediğini. Hadi sen git be. Bu bana böyle doya doya, koklaya koklaya ona bir sarıl. Hadi git sarıl. Ha, hadi.
Ha, Dürüyem ne oldu? Hallediverdin galiba.
Hallediverdik ya.
Eh.
Hadi.
Papa!
Dur lan, ne papası lan?
Sen benim papa.
Lan ben senin papan değilim lan. Senin papan nasip ya lan.
Hayır sen. Artık oyun yok. Gerçek olacak her şey.
La oyun var lan, oyun biter mi hiç?
Bitti Zühtü, bitti. İskender'e büyük komptürü al gari.
Na büyük kompüter ya. İskender sen geçiver bakayım içeri. Geçiver.
Olur papa.
Geç bakayım. Bak ya Dürüyem. <laughs> Allah Allah ya. Çocuğu da kandırıvermişler ya.
Zühtü. Oyun bitti diyor. Sen hala konuşup durun. Ha? Sen hani o Helga'yı Alaman'da, Türk konsolosluğunda sadece bir kere gördüydün ha?
He, Türk konsolosluğunda bir kere gördüm ya. Bir kere.
Bir kere.
He.
Bu ne o zaman?
Abo,
Oyun bitti.
Değil mi lan?
Dedim bile.
Lan dükkanı açmamış lan. Biz neyle uğraşıyoruz? Nasip hala düğün deyip duruyor ya. Abi, sana bu mektubu yazarken kalbimde inan bir mahcubiyet var. Ama ne edem? Kaderimiz böyleymiş. Artık her şey ortaya çıktı. İskender'in senin oğlunun olduğu da anlaşıldı. Yapacak bir şey kalmadı. Zaten ben Duran'dan 25.000 kaymayı alıp Duran'ı da sattım. Şimdi o beni Cazip'e kestirmeye kalka. Cazip zaten beni kesmeye yararıp duru. O yüzden beni artık unut. Dostluk bir yere kadar, kendimi riske atamam. Önce can mı canan mı diyorsan tabii ki can. Seni özleyeceksin. Uzaklara kaçan nasip. Not. Seni kurtarmak için Duran'dan alıp yengeye verdiğim 25.000 kaymayı müsait bir zamanda aşağıdaki aban numarasına bir zahmet yatırırsan ödeşiriz. Ulan nasip de sattı lan. Lan nasip de sattı lan beni lan. Bir de para isteyip durur lan benden. Aban numarası sen, abancım ben sana. Sana abancım ben, senin eben senin nasip. Senin eben senin. Eben senin nasip. Ne oluyor lan? Niye ağlayıp dur bu kanlı?
Ne oluyor öyle?
Bir şey yoktur.
Nasıl bir şey yoktur? Bak bakayım bana. Bak.
Ben rahat bırak tamam mı? Ben artık benim için yaşam anlamını yitirdi. Ben artık yaşamak istemiyorum. Ölmek istiyorum. <laughs>
Ölürsün sonra. Kalk gel bakayım benimle. Kalk gel bakayım benimle. Kalk. Kalk lan. Kalk yürü gel. Gel bakayım. Gel gel. Tövbe tövbe. Ağlama lan. Şey. Otur bakayım şu musluğun oraya. Hey. Hey. Geliverdi mi lan kendine?
He gelmişim.
Hey. Öyle kendini mendini öldürmek falan da yok ha.
Kendimi öldürmeyeceğim. Van'a gideceğim, Menşura'yı öldüreceğim.
Hayda.
Ne hayda, ne hayda. Bizde namustur. Bu Menşure namussuzluk yapmışlar. Ben namus olmuştur. Evlenmeden önce başkasının olmuştur.
Lan şimdi vallahi billahi çakacaksın gözünün üstüne yumruğu ha.
Ya bak Zühtü Ağa, sen bilirsen ya. Ben her gün Alman'da çalışmışım, o kadar para biriktirmişim. Van'dan, Alman'dan Van'a her gün telefon etmişim. Demişim ki sabret Menşurem, az kaldı. Her gün onun için gözyaşı dökmüşüm. O da bana demiş ki he bekleyeyim seni, seni özleyeyim. Sonra sen başlık parasını aldın benden. Eğer almazsan ben gideceğim Van'a. Onunla evleneceğim. Gebe gebe. Ondan sonra ona düşündükçe çıldırıyorum. Yani insan sevdiğinin böyle bir şey yapması insanı delirtir biliyorsun.
Ha, biliyorum biliyorum da işte ben de halimi görüp durun. Ben ne yapıvereyim? Ben ne yapıvereyim? Gidip Helga'yı mı vuruveren? Yoksa Dürüye'yi mi vuruveren? Yoksa Duran'ı mı kesiveren? Ben ne yapıvereyim? Hem sen Müslüman değil misin lan?
Elhamdülillah, bismillah.
O zaman var mı lan? Müslümanlıkta öyle bir şey. Allah'ın verdiği canı Allah'tan başka kimse alıvermez.
Haşa, haşa. Yok ama ben ne yapayım?
Ne yapayım? Kimseyi kesmeyeceksin. Keseceksen döner keseceksin. Tam sabredeceksin oğlum. Bu diyeceksin, başımıza gelecekmiş diyeceksin. Sabredeceksin.
Ne? Allah büyük.
Ha?
Ne oldu Haluş? Konuştun mu Dürüye'yle? Evleniyor muyuz, tamam mı?
Şey lan, otur otur. Afiyet olsun. Bir yuvam benim. Konuşamadım. Konuşamadım.
Neden Haluş?
Konuşamadım şeydi lan. Evde yoktu da ondan. Fırın sütlacım evde yoktu.
Haluş, oyalamıyorsun değil mi beni?
Eş öyle bir şey olur mu? Bir yuvam nasıl oyalamam? Oyalar mıyım ben seni? Gerçekten evde yoktu diyorum ben sana ya. <laughs>
Bak Aluş, eğer beni evlilik vaadiyle kandırıp ben moralimi bozarsam eğer agresif olurum. Sonra da agresif olunca da çekilmez oluyorum biliyorsun.
Biliyorum. Kabak tatlım benim. Hiç yetme. Yani ben seni kandırmayayım. Olur mu ne şey? Ya sen neşeli ol. Senin agresifliği hiç yakışmıyor gari. Ben hem seni niye seviyorum? Senin neşeli olduğun için. Sen bunca yaşadıklarından sonra sen beni güldürdün. Sen benim Hürrem Sultanım oldun. Kendimi Süleyman gibi hissediyorum. Sefere çıkacağım vallahi yakından neredeyse yani.
Bak Aluş, ben Dürüye'ye bütün bu olanları neden anlattım? Nasip'le Zühtü'nün yaptıklarını neden anlattım? Sen beni evlilik vaadiyle kandırdın.
Olur mu ahududu tatlım? Bak benim bir torun var. Hayriye, altın dişli. <laughs> Yakında onun nikahını kıyacağız. Şimdi diyorum ki senin de benim de nikahımızı hemen araya kaçışıveririz. Bizim de nikahımızı aradan çıkartıveririz. Olur biter ne olacak ki? Değil mi kız? Vallahi söz veriyorum yapacağım.
Tamam Aluş, nikah olsun da ben bilmem. Yeter ki evlenelim.
Söz diyorum lan. Vallahi söz diyorum evleneceğiz. Gari.
Neyse. Artık ben kalkayım. Allah senden razı olmuş, Allah senden çok mersi. Benim kafasını gözünü yıkadın. Bana yardımcı oldun. Valla sağ ol.
Ya işte insanlık bizde kalsın dedik. Sen bizi kesiverecektin ama insanlık bizde kalıversin dedim ben.
Vallahi benim gözüm dönmüş. Biz ne yaptığımı bilmiyorum. Bu manşla benim aklım başımdan oldu. Ama anladım şimdi. Değmezmiş Zühtü Ağa, değmezmiş.
Ey. Oo, hadi kızlarım da gelip duru. Sen gidiver. Hadi bakayım. Gelin kızlar. Hoş geliverdiniz. Oy. Oh. Oh. Gel. Güzel kızlarım benim. Hadi Cazip sen de. Hadi gidiver. Hayırlı işler. Hadi.
Sağ ol sana da.
Ha. Geçin kızım otur. Geç. Otur ben gari. Ah. Oh.
Ya baba ya. Senden neye muhatap oluyorsun bu Vanlı'yla? Bu böyle gelip her bir şeyleri karıştırıvermedi mi?
Kızım cahil çocuktur ama yüreği iyidir onun.
Ya.
Ha, hem ben onu yanıma çekivermeye çalışıyorum.
Aa, niye?
Niyesi var mı kızım? Benim yanıma adam lazım zaten, nasip çekti gitti.
Nereye gidiverdi?
Bilmiyorum, uzaklara gidiverdi.
Bak ya sen öküz nasip ya.
Niye öyle dedin kız?
Ya hiç baba ya seni böyle bırakıvermiş ya ondan.
Ha öyle bırakıverdi gibi. Ne diyordum ben ya? Ha işte onu yanıma çekivereceğim, yanında çalıştırıvereceğim ki Duran'ın işine taş koyuveren.
E sen beni Yaman'ı alacağım dedin ya.
Ya kızım Yaman'ı alacağım. Yaman şef olacak. Cazip usta olacak, ben de patron olacağım. Hı.
Selamünaleyküm Zühtü Baba.
Kız, iyi insan lafın üstüne geliverir biliyor musun?
Nerede kaldın lan?
Anca geliverdim Zühtü Baba. Ancak istifa ediverdim de öbür taraftan istifayı verdim, sen biliyorsun.
E git içeride göğnek var, onu giyiver üstüne.
Tabii. Hadi işte bismillah artık ne yapayım.
Baba biz sana bir şey diyeceğiz ya.
Deyiver.
Siz hindi böyle anamdan ayrılıverdiniz ya. Ne olacak hindi?
He baba, evden de gidiverdin zaten.
Yapacak bir şey yok kızım. Ben bir hata ediverdim. Bir yalan söyleyiverdim. Ama ananız bu yalanı neye söyleyiverdim diye hiç düşünüvermedi.
Sahi baba, neye yalan deyiverdin? He.
Ya kızım şimdi 15 sene gitse Ümit, sonra gelse yanında bu kadar bir çocukla. Sen kapıyı açıvereceksin mi Ümit'e?
Açma.
Ananız da açmayacaktı. İşte o yüzden ben de böyle ne yapayım, yalan söyleyiverdim. Sonuçta ben ananızı sevip durum. Bu İskender meselesini ileride bir şekilde anlatıverin diye düşünüverdim. Ananız işi yokuşa sürüverdikçe sürüverdikçe yalanlar büyüyüverdi, büyüyüverdi. Duran da gazı verince böyle oluverdi. Ne yapayım, yoksa ben hem ananızı hem sizi çok seviyorum. Ananız beni assa da, kesse de onun boynuma geçirdiği urgan benim canımı acıtıvermez. Ama siz bari bana inanıverin, bana güveniverin. Sizden duyuvereceğim tek kötü söz beni bitirir. Ben sonuçta sizi seviyorum yani.
Bizi seviyorsun sen değil mi?
Çok seviyorum ben sizi. Benim yaşama amacım sizsiniz. Lan ne doldu gözleriniz? Ağlamayın lan. Ama hadi ağlamayın ya, ağlamayın. Bak beni de ağlatacak. Aman.
Herkes ne kadar dertli, herkes ağlıyor. Allah'ım sen bize yardımcı ol, sen bize büyüklüğünle kudret ver, sen bize dayanma gücü ver. Ne olur güldür bu kızı ya Rabbi.
<laughs> Zühtü Baba nasıl oldum lan? Güzel oldu mu? Ana! Niye ağlıyorsunuz lan? Ne oldu lan? Biri mi öldü?
Ay, ay yine Allah cezanı vermesin.
Ya niye gülüyorsunuz şimdi? Demin ağlıyordunuz da niye gülüyorsunuz?
Allah'ım sağ ol. Allah'ım sağ ol. Vallahi dualarımı kabul etmişsin. <laughs> Vallahi gülüyor. Vallahi.